Şimdi çok güzel çikolatalı bir cupcake yapacağız. Bunun için öncelikle kuru malzemeleri birbirine karıştıracağız. Un, miksere atıyorum. Toz şeker, kakao ve kabartma tozunu güzelce karıştırıyorum. Şimdi tereyağını ekleyeceğim. Kek yaparken bütün malzemeler birbirine girdikten sonra çok fazla karıştırmamak gerekiyor. Çünkü eğer karıştırırsak o süngerimsi dokuyu kaybeder. Böyle lastik gibi bir kek oluşur. Onu da istemiyoruz kek yerken tabii. Şimdi kekimiz böyle kum gibi bir kıvam aldıktan sonra yaş malzemeleri birbirine karıştıracağız. Yumurtayı kırıyorum ve çırpıyorum. Şimdi bunu kuru malzemelerin içine atıyorum. Kek güzelce karıştı. Sıkma torbası kullanacağım ben. Şöyle bir uç kullanacağım düz. Şimdi cupcake'leri pişirirken böyle bunları normal tepsiye koyarsanız fırın fanlıysa bunlar uçarlar ve cupcake'ler deforme olurlar. O yüzden böyle tepsiler var. Ben böyle sıkacağım. Doğrudan da dökülebilirdi ama ben böyle tercih ediyorum. <clears throat> Kapların 3'te 2'si kadar dolduracağım. Çünkü pişince bunlar taşıyacaklar. Önceden 180 derecede ısıtılmış fırınıma keklerimi artık atıyorum. Şimdi keklerimiz piştiğine göre o zaman kremayı yapalım. Pudra şekerini koyuyorum. Kakaoyu ekleyeceğim.
Bunlar birbirine karıştı, o zaman tereyağları da ekliyorum. Toz şeker ya da esmer şeker kullanılmıyor. Çünkü keki yerken böyle bir çıtır çıtır dişte ötme hali oluyor. O yüzden tercih edilmiyor. Yani pudra şekeri kullanmak gerekiyor kremaları yaparken. Kremayı çok fazla karıştırmaya gerek yok. Bütün malzemeler birbirine karıştığında, kıvamı geldiğinde şöyle bir kıvamı var. Anladığınızda, gözünüzde gördüğünüzde çıkarabilirsiniz. Çok ya da az karışması ile ilgili burada bir sıkıntı yok. Şimdi bunu yine sıkma torbasına dolduracağım. Fakat bu sefer yıldız şeklinde bir ağız taktım. Harika. Şimdi keklerimiz zaten pişmişti. Şöyle birkaç tanesini çıkartıyorum. Kremamız da sıkma torbasında. Şöyle yıldız şeklinde bir ağızla sıkacağım. Yıldız şeklinde olunca böyle bir çiçek gibi yukarı doğru çıkan bir şey oluyor. Düz ağızla sıkarsanız böyle tam ortada bombeli bir kütle olarak duracaktır. Böyle daha sevimli gözüküyor bence. O yüzden ben bunu kullandım. Yemesi çok zor bunları aslında. Çünkü çok yüksek bir şey. O yüzden şuradan kağıdını açarak başlayabilirsiniz. Şu şekilde. Böyle yiyebilirsiniz.